Devam ediyor. Her şeyin başı eğitim dedik ya. Son olarak da şunu söyleyeyim. Milli Eğitim Bakanlığı özel okullara bir genelge geçiyor. Yönetmelik veya artık tebligat diyeyim. Nasıl, yılbaşı nasıl kutlanmalı diye. <laughs> Özel okullarda yılbaşının nasıl kutlanması gerektiğini onlara anlatıyor genelgeyle. İşte diyor ki burada yılbaşları diyor böyle geleneklere, örf, adet ve geleneklere uygun olmalı, milli değerlere uygun olmalı, ona dikkat edelim diyor. Her şeye karışıyor. Sana ne, istediği gibi kutlar. Özel okul değil mi yani? Allah Allah. Senin dediğini mi yapacak yani? İnsanları hep böyle bir biçimlendirme. Hem biçime karşıyız diyorlar, tek tip şeye karşıyız diyorlar, hem de hatırlatmalar yapıyorlar. Yani işte şey nasıl yapılmalı? Yılbaşları nasıl kutlanmalı gibi gibi gibi. Öğretmenler nasıl giyinmeli gibi gibi. Yani böyle tuhaf tuhaf şeyler. Siz bununla uğraşacağınızda Milli Eğitim Bakanı bak okul sayısı cami sayısından azmış. Okuldaki niteliksizliği görüyorsunuz. Okuduğunu anlayamayan çocuklar topluluğu var. Siz bunlarla kafa yorun. Tamam mı? Daha faydalı işler yapın ki en azından cahilliği ülkemizden uzaklaştırmış oluruz. Ama tabii ki sistematik bir cahillik istiyorsanız, ki ben öyle görüyorum, benim kanaatim o şekilde. Bu yaptıklarınızı gördüğümde düşüncem o şekilde. Sanki sistematik bir cehalete doğru insanları götürüyorsunuz. Ama burada da maalesef topluma ve bireye zarar veriyorsunuz. Sergen Yalçın dediği gibi tekstilci Türkçü futbolu yönetmemeli demiş. Önce eğitim yetersizliğiyle uğraşın Milli Eğitim Bakanı. Bak Lia'da böyle mesaj göndermiş. Teşekkürler. Bizi izlediğiniz için saatlerimizde 12'yi 6 geçiyor. Günün anket sorusuna bir bakalım Ahmetciğim. Kimler ne cevap verdi? Hem Twitter'da hem YouTube'da. Ardından bir flood'la alasmaldık diyelim. Şu anda 5548 kişi oy kullandı Twitter'da ve gördüğümüz sorumuz şu. Ülkenin şu anki yönetilme tarzını nasıl tanımlıyorsunuz diye bir soru sorduk. %48 tepkiye göre yönetme, %50 pardon. %50 tepkiye göre yönetme, %25 hallederiz kardeşim, %18 unutalım gitsin, %7 demokratik ve özgürlükçü. Gelelim YouTube'daki anketteki cevaplamalara bir bakalım. 801 kişi oy kullanmış. Burada da %52 tepkiye göre, %22 unutalım gitsin, %21 hallederiz kardeşim, %6 demokratik ve özgürlükçü. Ben olsam nasıl tepkiye göre yönetme? Ben olsam böyle derdim herhalde diye tahmini. Hallederiz kardeşim de güzel. Bizim ülkede çok konuşulur.